Yay burçları için Haziran ayında ne gibi mesajlar gelebilir? Sevgili yay burçları, değneklerin süvarisi, Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Adım atmak istediğiniz önemli bir konu var. Bir dileğiniz var. Bununla ilgili size gelen duygusal anlamda bir flört de olabilir bu. Kılıçların yedilisi, her adımda bir tuzak var. Fazla cesurca ilerleme. Belki size gelen bu kişinin çok da gerçek yüzünü göstermeyecek olması sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Dikkat edin, bu gibi etkiler varsa biraz geriden bakıp gözlemlemenizde fayda var. Evet, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Dinarların dörtlüsü. Bu kart bize bizden saklanan durumlara da işaret eder veya bizim sakladığımız, belli etmek istemediğimiz veya bencillik kartı, bencil bir şekilde kendine saklamak. Yani burada hem kılıç yedilisi hem dinar dörtlüsü gelmiş olmasıyla birlikte sizden saklanan konularla yüzleşeceğiniz bir ayda olabilir. Kendinize göre uyumlandığınız şekilde bu mesajı alabilirsiniz.